Biz Antalya'yız. Biliriz ki karanlıkların sonu aydınlıktır. Yeni bir günü karşılar gibi. Nice fırtınalarda eğilmedi bu koca çınar. Ve her kara kışın sonu bahar. Toroslardan gökyüzünü selamlayan çiçekler gibi. Biz biliriz birlikte aşılamayacak engel yoktur. El açıp göğe yükselen her dua bulur sahibini.
Sabrettik, dua ettik. Cenab-ı Allah da dualarımızı kabul etti.
Başkanım, Finike'miz sizi bekliyor. Geçmiş olsun, şifa olsun.
Serik Toptancı Hali çalışanı bayanları olarak buradan size büyük geçmiş olsun diyor. Acil şifalar diliyoruz.
Torosların zirvesinden selam olsun başkanım, geçmiş olsun.
Geçen yıl afette bizim yanımızda bulunmuştun. Bizim yaramızı sen sarmıştın. Tekrar seni aramızda görmek istiyoruz. Senin için çok dua ettik. Allah da bizim dualarımızı kabul etti.
Başkanım, bu mücadeleyi sizin gayretleriniz, bizim dualarımızla birlikte kazandık.
Başkanım, sağlığınıza kavuşmanıza çok mutlu olduk. Tekrar sizi aramızda görmek isteriz.
Başkanım, sizi aramızda ve görevinizin başında görmek istiyoruz. Geçmiş olsun diyor, sağlıklı bir ömür diliyoruz.
Başkanım, sizler için çok dua ettik. Siz Antalya'yı çok seviyorsunuz. Antalya sizi çok seviyor.
Muhittin Başkanım, sağlık haberlerini aldık, çok mutlu olduk. Bu leblebileri sizin için kavurduk. Elmalımıza bekliyoruz.
Merhaba başkanım. Yeni Alanyalılar olarak Alanya'da yaşamaktan çok mutluyuz. Çok geçmiş olsun, sizi seviyoruz.
Kahveniz hazır başkanım, bekliyoruz.
Başkanım, bu zorlu süreci atlattığınıza sevindik. Dört gözle sizi aramızda görmeyi bekliyoruz. Kaş'tan sevgi ve selamlar.
Geçmiş olsun başkanım.
Başkanım, size geçmiş olsun. Bu ballar size şifa olsun. Gündoğmuş'tan da size selam olsun.
Başkanım domateslerimiz oldu. Hadi gel gari, seni bekliyoruz.
Sizi tekrar aramızda görmek için çok heyecanlıyız. Tekrar görmek dileğiyle sizi. Hoşçakalın.
Geçmiş olsun.
Unutmayın başkanım, Antalya'ya sözünüz var, yapacak gücünüz var.
Antalya'mızın başından eksik etmesin böyle adamı. Rabbim benim ömrümden alsın ona versin. Çünkü insanlara ve insanlığa faydalı bir adam.
Muhittin Dede geçmiş olsun. Seni çok özledik. Artık yanımıza gel lütfen.
Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle hep birlikte güneşli güzel günler çok yakın.
Birlikte yapacağımız daha çok iş, yürüyeceğimiz uzun yollar var. Antalya tek yürek. Seni bekliyoruz Muhittin Böcek.